1998 doğumlu güzel oyuncu Zümre Meğreli aslen Ankara'da dünyaya geldi. Tiyatro kökenli olan Meğreli ilk sahne deneyimini henüz 17 yaşındayken yaşadı. Eğitimini Akdeniz Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü ve Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümünde tamamladı. Gönül Dağı dizisinde canlandırdığı Elif Hemşire karakteriyle geniş kitlelerin sevgisini kazanan oyuncu, gerçek hayatta karakteriyle hiçbir ortak noktası olmadığını vurguluyor. Senaryo gereği davranışlar sergilemekten ziyade anın doğal akışına inanan oyuncu, karakteriyle özdeşleşmeyi reddediyor ve herhangi bir senaryo durumunda karakteri gibi davranmayacağını belirtiyor. Oyuncu, yaşamı ve işi arasında sağlam bir denge kurduğunu ve zorlanmadan doğru anın kendiliğinden gelmesine inandığını dile getiriyor. Her daim dürüst ve içten duruşuyla tanınan oyuncu, kariyerindeki başarılarıyla da adından sıkça söz ettiriyor. Zümre Meğreli, Ahmet Gedemenli ile evlidir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.